Kemal Hocam, geçen günde bir eylem vardı, programın başında da söyledim. Beyoğlu'nda işte polis bir takım göstericileri de gözaltına aldı. Oradaki talepleri nasıl dile getiriyorsun? Bu tarihsel öyküyü oraya çıkanlar bilmiyorlar mı yoksa başka bir yere mi dikkat çekmek istiyorlar? Çünkü şunu dikkat ediyorum. Örneğin İsrail'e açıktan destek veren devletler var. Bu ülkelerde yabancı devletler, buralarda yapılan eylemlere bakıyorum. Birinci hedef İsrail. Yani olması gerektiği gibi soykırımı sürdüren güce diyorlar. Dur, yapma falan diye.
Yani Amerika'da yapılmış olsa bile hedef İsrail.
Evet. Tabii Amerika'da, Almanya'da, İngiltere'de nerede olursa olsun. Ama Türkiye bakıyoruz bu süreçte Erdoğan herhalde diplomatik ilişkilerinde ABD ile ve İsrail ile en büyük problem Filistin yüzünden yaşıyor.
Tabii.
Bu seviyede bir ilişki var ama burada İsrail tali plana düşüyor. Hedefte bu Filistin'le iyi ilişkiler yürüten, Filistinli liderlerin asil adam dediği Erdoğan.
Erdoğan var.
Bu süreci nasıl değerlendiriyorsun?
Yani biraz istihbarat kokuyor bunun içerisinde.
Öyle mi?
Evet, yani çünkü bugüne kadar 7 Ekim öncesinde dahil olmak üzere 7 Ekim'den sonra bu savaş çıktıkta, katliam başladıktan sonra tek bir ülke vardır ki, tek bir lider vardır ki doğrudan hiç kıvırmadan net politikasını ortaya koyan. Başka ikinci bir ülke göremezsiniz. Bak Arap Ligi'ne bakın.
Ya suikastlar yapacağız dediler. Hocam Türkiye'de de suikast yapacağımız ülkelerden birisi dedi. Hedef ülke haline getirdiler Türkiye Cumhuriyeti'ni.
Tabii tabii söyledi. Yani Arap Ligi'ne bakın. Var mı çok net bir Türkiye'ye benzer örnek? Yok. İslam İşbirliği Teşkilatı'na bakın. Var mı ikinci bir örnek? Yok. Batı'ya bakın. Batı'ya bakmayın zaten. Batı tamamen
Hocam İsrail'le savaş halinde olan Hamas'a dünyada bu bir terör örgütü değil, bu mücahitlerden kurulu bir ordudur diyen dünyada bir devlet başkanı var mı?
işte yok. Yani dolayısıyla böyle bir örnek tek ve biricikken bunun bir şekilde bu tabloda itibarsızlaştırmak gerekiyor. Şimdi tam zamanlamaya baksanıza, yani yerel seçimler tamamlanmış, bir miktar sonuçlar ortaya çıkmış.
Seçim sonrası
Muhalefet dediğimiz gruplara karşı bir ülkemizin, milletimizin bir teveccühü olmuş filan. Yani sanki Sayın Cumhurbaşkanı politik desteğini kendi halkından kaybettiği bir iklimde, tırnak içinde söylüyorum ki kaybetmedi bana göre. Bu yerel seçim sonuçları çünkü. Bu iklimde hem içeriden bir takım takviyelerle hem dışarıdan istihbarat örgütleri marifetiyle kurgulanmış bir sistem. Şimdi bakın hatırlar mısınız Sayın Cumhurbaşkanımız 7 Ekim sonrasında birkaç defa çok kritik konuşma yapmıştı. Bunlardan bir tanesi de şöyle demişti. Biz Gazze'ye, Filistinlilere yaptıklarımız göründüğünden çok çok daha fazladır diye.
her şeyi açıklayamayız yönünde ifadeler vardı.
Evet, bunun altını doldurursak, bakın orada 2 milyon Filistinli var. Orada yaklaşık 30 bin silahlı bir Hamas direniş gücü var.
Bu 2 milyon insan bu kadar yokluk varken, bu kadar sıkıntı varken nasıl hayatta kalabiliyor zannediyorsunuz? Türkiye'nin yardımları sayesinde hangi yoldan gittiğinin ne önemi var? Yani hocam açıkladı az önce. Yani Filistin devletinin de facto olarak de jure hatta hukuken mal alımı, gümrükleştirme ya da işlem yapma şansı yok. Zaten bu yıkıntılarda yapma şansı yok. O yüzden böyle bir dolaylı, ha bu bile Türkiye'nin başarısıdır. Eğer Hayfa Limanı'nı kullanıyorsa Gazze'deki Filistinlere yardım için bu bile büyük başarıdır bana göre. Ha demek ki burada Mossad'ın başını çektiği bir ekip var. İçeriden de destek var.
O geçen yakalananlar vardı.
Yani
Mossad deyince hani bir takım tipler. Biz dedik ki ya bunlar hiç Mossad ajanına benzemiyorlar diye.
tabii değil mi? Yani belli tiplerde sakallı cübbeli.
Sakallı abiler vardı, sarıklı hani dediğin işte başörtülü türbanlı kadınlar vardı. Ya diyorsun bunlar Mossad ajanı. Hatta bir tanesi de gülüyordu bu gözaltına alınırken. O çok manyağı getirdiler arkadaşlar ama.
Evet.
Bu görüntüler.
Yine en son yakalanan var biliyorsunuz.
Bir süre önce oldu değil mi?
Bunların bir kısmı da Filistinli üstelik.
Birkaç. Bir kısmı da Filistin.
Bir kısmı Filistinli. Bazıları Türkler.
Bunu niye seçiyorlar Murat? Şey diyorlar, o kesimler üzerinde etkili olacak isimler. Yani dışarıdan birisi dese ki işte Türkiye İsrail'le işbirliği yapıyor, yemez kimse.
Dikkat çekmeyecek gruplar.
Ya muhtemelen bunlar kendi sosyal medya paylaşımlarında her gün İsrail'e küfredip aynı zamanda da Türkiye İsrail'le ilişkilerini kesmediği için Türk devletine ve Erdoğan'a da küfreden adamlar. Ya bunların sosyal medya hesaplarını gördüğümüzde böyle göreceğiz.
Evet. Evet, şunlar falan böyle çok ilginç seçilmiş tipler.
Evet. Fakat hedef bu yani. Şimdi bu doğrudan bence açıkçası bir İsrail İstihbarat Servisi'nin doğrudan çalışması var bir. İkincisi Türkiye'nin özellikle 76 yıllık işgal içerisinde Filistin davasının merkezi rolü kimin eline geçmiş durumda? Sayın Cumhurbaşkanımızın One Minute çıkışından sonra Türkiye giderek Kudüs davasını bir devlet politikası haline getirmeye başardı. Bu da özellikle İran'ın, yani Güney Lübnan'ı elinde kontrol altında tutan, aynı zamanda Suriye'de Golan Tepelerini elinde tutan İran'ın nüfuz alanını daralttı. O sebeple ben Türkiye'deki bu eylemlerin arkasında, yani bu provokatif eylemleri, Filistin destek eylemini kastetmiyorum. Çünkü Türkiye, İstanbul'da 900'den fazla Filistin'e destek eylemi yapılmış. Bugün valimiz açıklıyor. Ya bugüne kadar 7 Ekim'den bugüne 900'den fazla eylem yapılmış.
Bugüne kadar öyle mi?
Destek eylemi. Bir tanesi de en görkemlisi biliyorsunuz. Bir tanesini Sayın Cumhurbaşkanımız kendisi bizzat katılarak yaptı. Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi'nde. Diğeri de 1 Ocak tarihinde belki de dünyanın gördüğü en büyük eylemlerden birisiydi. Yüz binlerce insan katıldı Galata Köprüsü'nün üzerinde.
O Galata Köprüsü'nün üstünden yüründü.
Şimdi bu Filistin'e destek konusunda milletimizin arasında bir ihtilaf yok.
Sabahın köründe.
Devletimizin Filistin'le alakalı duruşuyla ilgili hiçbir ihtilaf yok. Peki bu eylemi kim organize ediyor? Niçin ortaya çıkıyorsunuz? Ve neden o eylemlerde İsrail'i değil de Türkiye'yi ve Sayın Cumhurbaşkanımızı hedef alıyorsunuz?
İsrail tali planda kaldı.
Evet.
Orada işbirlikçi Erdoğan diyorlar.
Yani burada açıkça bir İran
Mustafa Kemal Çiçek.
Benzer bir şey Melih Bey,
Hemen gelin.
istihbaratında faaliyeti olduğunu görmemiz lazım.
çok özür dilerim, çok
İran'da var.
Buyurun hocam.
kısa bir cümle sözünüzü kessem eğer.
Estağfurullah.
DAEŞ'le ilgili hatırlarsınız şeyde Rusya'da yapılan eylem sonucunda da böyle bir İsrail ikinci plana atıp Müslüman camiasını kirletici bir propaganda başlamıştı.
Ha, Rusya'daki terör eylemi de bu amaçla mıydı diyorsunuz?
Tabii DAEŞ'e eklemleyip bir şekilde radikal Müslüman taraf İsrail'i meşrulaştırmaya çalışılan ilk eylem oydu.
Doğru, Müslümanlara hedef gösterdiler IŞİD üzerinden.
İkincisi bence bu.
Bu önemli. Mustafa Kemal Çiçek, yani şu dile getirilebilir değil mi? Bir takım eleştiriler olabilir. Ya dersin ki daha çok devreye girsin Türkiye, şunu yapsın, bunu yapsın. Yani maksimalist olabilir vatandaş.
Tabii ki.
Çünkü sırtında yumurta kefesi yok. Ama burada konu şu mu? Nasıl görüyorsun onu merak ediyorum. Yani o taleplerin çok ötesinde mahkum edilmiş bir şey var. Yani bir kanaate varılmış ve bu eylemlerde organize olarak orası hedef gösteriliyor. Yani Filistin'deki soykırımın sorumlusu Türkiye gibi neredeyse dışarıdan baksanız pek çok yerde. Ve şunu söylediler, dünyanın her yerinde eylem vardı. Hiçbirine polis müdahale etmedi, Türkiye'dekine etti. Sen nasıl görüyorsun?
Ya şimdi biraz evvel söylediğim gibi bir kötü niyet var. Yani en basit tabiriyle bunu söylüyorum. Yani Filistin meselesinde 57 Müslüman ülke içerisinde en çok yardımda bulunan belki Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ilk sıralarda bildiğim kadarıyla. 57 ülkede en öne kendini konumlandırmış ve Batı blokunda olmasına rağmen, yani sonuçta bir NATO ülkesisiniz. Avrupa ile birçok bağlantınız, temasınız var. Ticari diyaloglarınız var. Türkiye bu meseleyi bu kadar kendisi için mütemmim hale getirmişken ve Sayın Cumhurbaşkanı da Davos'ta başlayan işte One Minute süreciyle başlayan eleştirilerini dile getirdiği süreç ortadayken ve İsrail'e yönelik olarak en sert açıklama, ya siz katilsiniz diyor, siz insanları öldürüyorsunuz diyor. Yani bunları açık ve net olan ifade eden bir Cumhurbaşkanımız varken bir anda hedef saptırma yöntemiyle işte Kemal abi ifade etti, işte seçimlerin hemen arkasında İsrail geri plana, orada 30 binin üzerinde kadın, çocuk, yaşlıyı şehit eden başka bir unsurmuş gibi, on binlerce ton bombayı atan başka bir unsurmuş gibi bir anda hedeften çekildi. Türkiye nerede? Yani Türkiye'nin de sonuç itibariyle dünya politiğinde belli bir gücü var.
Tabii.
Yani o gücü de ben inanıyorum ki limitlerine kadar kullanıyorum. Bunun bir son hamlesi hava üslerinizden uçakları kaldıracaksınız, donanmanızı alacaksınız, savaş ilan edeceksiniz. Bir sonraki hamlesi budur artık bunun. Yani askeri tedbirlerdir.
Askeri tedbirler değil mi?
Yani sonuç itibariyle bugün işte Ürdün, işte Kral Abdullah uçağa biniyor. İşte yanına Hollanda'dan bir C-130, yok İtalya'dan bir C-130 uçakla oraya yardım atıyorlar. Türkiye de böyle bir şeyi sürecin içerisinde olmak isteyebilir. Bu doğaldır çünkü başka ülkeler yapıyor. İsrail bunlara müsaade ediyor. Ve tabii o yapılan yardımların da ne kadar sağlıklı olduğu da ayrı bir tartışma konusu. Yarısı denize gidiyor.
İnsanların üstüne düştü, hayatını kaybedenler oldu.
Denizden onları almak isterken boğulan birçok Filistinli var. Süreç bu şekilde ilerlerken ki Türkiye, bakın Mısır Refah sınır kapısı Türkiye en çok yardımı yapıyor. Yani sadece bu bile dikkat çekici bir nokta.
Öyle midir rakamlar? Bu arada onları da bir bakalım.
Rakamları ben söyleyeyim.
Tabii tabii.
Yani şimdi bugün Dışişleri Bakanımız
Mustafa Hocam konuşmaya devam edeceğiz.
Tabii tabii.
da açıkladı. Şu an itibariyle Türkiye total yardımların içerisinde oran olarak %26 ile ilk sıraya geçti. Ama mesela bir hafta önce ilk sırada Birleşik Arap Emirlikleri vardı.
Evet.
Şimdi bu yardımlar
Bu mudur hocam liste dediğimiz sayılar tutuyor mu burada? Gazze'ye yapılan insani yardım 42 bin ton.
Artmış, oradakinden artmış.
yani oran olarak, çünkü buradaki
Böyle alabilir miyim İrfan hocam sizi buradan konuş.
verileri aslında İsrail ortaya çıkarıyor. İsrail bu giden yardımların büyükçe bir kısmı Refah kapısından geçtiği için işte Ariş Limanı'na gidenler, El Ariş Limanı'na ulaşanlar Kıbrıs'tan, uluslararası toplumdan, Türkiye'den büyük bölümü oradan Refah kapısından. İsrail hakkı olmamasına rağmen hukuken orada bir denetim sistemi kurmuş.
Buna hakkı yok mu hukuken?
Ama hukuken yok ama şunu yapıyor. Buradan diyor, yani benim inisiyatifim dışında buradan Hamas'a yardım etme ihtimaliniz var. Onun için tüm yardımları denetleyeceğim. Mısır'la bu konuda sürekli ihtilaf yaşıyor. Ve buradaki veriler, yani insani yardımlar, sağlık yardımları, oradaki İsrail denetim mekanizmasının ortaya çıkardığı rakamlar, havadan atılanlar buna dahil değil.
Daha fazla olabilir dolayısıyla.
Dahil değil ve onlar biraz daha düzensiz. Bunların içerisinde Türkiye 2 numaraydı. Birleşik Arap Emirlikleri'nin ardından geçen hafta Birleşik Arap Emirlikleri %26 oranındaydı, toplamın 1/4'ünden fazla. Şimdi Türkiye %26'ya çıktı. Hemen arkasında Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve Katar. İran mesela çok daha altlarda. İran daha çok işte tehdit ediyor. Diplomatik olarak bu mücadelede çok ağır size bir ceza uygulayacağız diye ifadeler kullanıyor. Fakat sahada mümkün olduğu kadar İran geri planda kalıyor.
Yok. Sahada insani yardım olarak
Başka bir şey daha var burada tabii Mehmet Bey.
Ya şimdi bu gemiler falan gidiyor, yardım için de gidiyor.
hiç yok neredeyse.
Bu eleştirilerde onu görüyorum. Şu kadar liman işte bilmem ne limanından, Aşdod limanından giriş yaptı Türk Bandıral. Bu yardım gemileri falan da dahil ediliyor olabilir mi o
Hayır.
Yani geçenleri sayıyorlar.
rakamların içine?
Şu an itibariyle tonlarca yardım malzemesi Refah kapısından içeri geçmiyor.
Ha.
Çünkü birinci olarak oradaki sivil halkı İsrail cezalandırmak istiyor. Niye bunlara suyun, gıdanın, tıbbi malzemenin, ameliyat ürünlerin, malzemelerinin gitmesini engelliyorsunuz? Çünkü bunlar da masum değil.
Bekleyen tırlar bunlar galiba.
Yani gemilerden indirilip bekleyenler de var, konteynerler.
Refah'ta. Çoğu da gıda bozuluyor falan bunlar herhalde değil mi? Heba ediliyor.
Tabii tabii çoğu telef oluyordur.
Yani işte donanımı olanlar kontrol altında kalıyor ama dayanamayacak olanlar tabii ki bozuluyor.
Şey yok.
Neden İsrail bunu yapıyor? Çünkü açıklamalarında, Cumhurbaşkanı'nın açıklamasında da gördük. Yani aslında Gazze'de hiç kimse masum değil diyor. Yani oradaki sivil halkı da cezalandırmayı, imha etmeyi, onları işte bir şekilde etnik olarak arındırmayı,
Temizliğe tabi tutmanın.
Hocam bugün açıklaması var.
soykırıma.
Refaha gireceğiz diyor. Refah son noktasıdır diyor bunun diyor.
Yani şimdi bu tabloya baktığımızda aklımıza ne geliyor? Filistin'e destek vermek için sokağa çıksam hocam. Ya bak burada bu tırları durduran, İnsani yardımın girişini engelleyen İsrail'e yönelik bir şey gelir aklınızdan değil mi? Buraya bu yardımları, işte o mesela temel mesele bu.
İsrail'i protesto edin. Yani normalde onu yapmanız lazım. Hayatın olağan akışı onu gerektiriyor.
Ama hem radikal söylemlerle hani Filistin halkının yanında durduğunu söyleyeceksin ki o kitleye hitap etmek için, ardından da bunu savunacaksın ama bu kadar oyun, bunun oyunun ötesinde bir şey olduğunu düşünüyorum ben.
Ama şuna dikkat çekiyor.
Bak.
Mesela geleneksel olarak Türkiye'de sol hareketler Filistin davasına destek verirler.
FKÖ döneminde, sizin anlattığınız dönemde öyleydi hocam.
Evet, evet destek verirler. Mesela diyelim ki Cengiz Çandar'ın bir kitabı var, böyle kalın bir kitabı, Direnen Filistin.
Gitti orada
Ha,
Tabii tabii anlatıyor
savaştı da.
evet orada bulundu falan.
onu. Bilgi.
Ama bugün baktığımız aşamada sadece bu konuda geriye çekildiklerini ve son dakika bu en son gösteriye kadar hiç sahaya çıkmadıklarını görüyoruz. 6 ay sonra ilk defa netice olarak Erdoğan'a tepki duyan olarak nitelendirdiğimiz kesimler ilk defa sokağa çıktılar.
O da
Hedefte İsrail yok, Erdoğan var. Bu da çok tuhaf bir durum.
Manidar, evet.
hakikaten.